Trump'ın e, kamuoyu yoklamalarındaki e, yeri çok sarsıldı ve e, tabii ki e, o nedenle şu anda e, solda bir güçlenme var. Geçen e, cumartesi de konuştuk. Aslında şu an yaşanan Amerika'da tam Bernie Sanders'ın beklediği ortamdı. Yani Bernie Sanders demokratların başında olsaydı belki ilme kazanırdı şimdi. Çünkü onun o e, daha radikal mesajı. İlk defa beyaz orta sınıf üzerinde, eğitimli beyaz orta sınıf üzerinde sadece gençler değil, orta yaşlı ve biraz da kararsızlar üzerinde etkili olmaya başladı. O nedenle Bernie Sanders yerine şu anda Biden'ın olması biraz şanssızlık gibi demokrat, demokratların sol kesimi açısından. Fakat Avrupa'ya Avrupa bakınca, Avrupa'daki dinamiklere bakınca ülke ülkeyle almak gerekiyor Ruşen. Yani orada genelleme yapmak zor. İtalya'da mesela çok ciddi bir sağcı popülist var. Ona karşı bir sol popülist henüz oluşmadı. Yani onu söyleyebilirim. Solda İtalya çok önemli bir ülke. Orada soldan bir birisi gelip yani kolay kolay oradaki sağ bloku, göçmen karşıtı bloku devirmesi zor gözüküyor bana. Fransa'da da Macron olayı zaten merkezde. Yani Fransa ve Almanya merkezde. İngiltere önemli. İngiltere'de Boris Johnson'ın verdiği mesajlar Trump'a göre daha yapıcı. Yani Boris Johnson hep Trump'ın bir ikizi gibi görülüyor ama aslında Trump'a göre çok daha merkezde bir politikacı ve popülist olmasına rağmen sonuçta Oxford Cambridge eğitimli ve elit tabakaya mensup birisi. Popülizmi oynuyor. Tiyatro gibi oynayan birisi. Trump gerçek bir popülist yani. O açıdan Johnson'ın verdiği mesajlar da İngiltere'de bence kutuplaştırmayı azalttı. İngiltere'de ciddi bir ırkçılık meselesi var. Orada siyah da bir nüfus var. Fakat gerek İngiltere'nin siyah nüfusu olsun, gerek Fransa'nın siyah nüfusu olsun. Bunlara baktığımızda siyah meselesi orada Müslüman meselesi kadar ciddi değil.